Mustafa, buradaki işimizi hallediyoruz. Arkada iki tane masa var. Hemen oraya geçiyoruz. Ağanın bizzat emri bak.
Tamam hallederiz şimdi. Aa, Mehmet Kara değil mi o ya?
Ta kendisi. Yine dükkanı başımıza yakmasa bari. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin abi. Hayırdır? Bir emrin mi var? Çolak Ağa yeni çıktı. İstiyorsan.
Çolağı görmeye gelmedim. Vahap burada mı? Çağır bakayım bana.
Hemen abi.
Abi. Hoş geldin. Hayırdır? Ters bir durum mu var?
Ne o öyle fener görmüş tavşan gibisin Vahap ha? Korkma oğlum, korkma.
Yok ya, korkmak değil de şaşırdım.
Seni görmeye geldim. Mekanın burası değil mi?
Öyle öyle. Otur abi, bir çay kahve ikram edelim.
Yok, gerek yok. Sana bir işim düştü.
Emret abi.
Bayram Çelik diye bir herif var.
Bayram Çelik mi?
Bu arabama bomba koyan adam. Onu bulmamız lazım.
Ay şerefsiz. Buluruz abi, buluruz. Merak etme. Bulurum, cezasını da keserim ben.
Ya ben merak etmiyorum. Bulacağını biliyorum. Yalnız ceza kesmek yok. Sağ salim istiyorum onu. Konuşturmam lazım. Hatta konuşturman lazım.
Eski günlerdeki gibi.
Eski günlerdeki gibi.
Hallederim abi. Sen o işi oldu bil, merak etme. Ben o bulur deliğinden çıkarırım. Sen hiç merak etme.
İyi, güzel. Bunun ne işi var burada?
Ha, Betül'ün mü? Çolak Ağa'nın avukatı oldu vallahi. Bir ayağı burada.
Öyle mi?
Ha, öyle. Manyak bu ya. Vallahi bak bu normal değil. Lan sen taze bir kuzusun. Ne işin var çolak gibi kurdun ininde değil mi?
Kuzu da koyunun yavrusu. Aptal olur. Ben mi gözükeyim şuna? Hayırlı olsun diyeyim bakayım. Sen de vakit kaybetme.
Tamam abi.
Hayırlı olsun Betül.
Yeni iş. E söyleseydin sana çiçek çikolata falan yaptırırdım ben.
Mehmet Bey. Buyurun.
Abdülkadir'in de deyişiyle. Paris'i. Kendini akıllı zannediyorsun değil mi? Şimdi de anladığım kadarıyla çolağın yanına yamandın.
İşsiz kaldım ben Mehmet Bey. Takdir edersiniz ki çalışmam lazım geçinmek için. Mesleğim de avukatlık. Haşmet Bey'le.
Nefesini fazla tüketme, tüketme. Yazık sana. Ben sana iş yapma demiyorum. İşini edebinle yaparsan amenna. Ama o burnunu olup olmadık yerlere sokarsan biliyorsun. Hadi iyi çalışmalar.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.